Merhaba, ben Blokzincir ve Teknolojileri Geliştiricisi Musa Can Minaz. Bugün sizlere ReFi, Regenerative Finance yani onarıcı finans ve DeSci yani Decentralized Science, merkezi olmayan bilimi anlatacağım. Yenileyici finans, iklim değişikliğini ele almak, koruma ve biyoçeşitliliği desteklemek, daha adil ve sürdürülebilir bir finans sistemi oluşturmak için blokzincir ve Web üçün gücüne odaklanan bir hareket. Dünyadaki yaşamı mümkün kılan doğal kaynakları onaran ve sonraki nesillere aktarılmasını sağlayan ekonomik bir sistem inşa etmemiz gerekiyor. ReFi bu anlamda doğadaki dengeli, öngörülebilir ve sürdürülebilir sistemler üzerine yeni bir ekonomi tasarımı yapmaya çalışıyor. Yenileyici finans, blokzincir alanında dikkate değer bir trendtir. DeFi, merkezi olmayan finans projelerinin de bir alt kümesidir. ReFi, sürdürülebilir kalkınma hedeflerini teşvik ederken imkanlarını sosyal ve çevresel projelerin şeffaflığını, erişilebilirliğini ve karlılığını arttırmak için kullanmayı amaçlar. Yenileyici finans alanı şu anda kilidi açılmış en sağlam inovasyon örneklerinden biridir ve şu anda birkaç farklı şekilde kendini göstermektedir. Bir ReFi modelinin etkili olabilmesi için izlenmesi gereken üç önemli adım vardır. Korumanın ve yenilenmenin değerinin belirlenmesi, bu değerin takas edilebilir bir varlığa dönüştürülmesi ve bu varlık için nakit akışının sağlanması. Bu üç adım ekonomik yenilenmeyi mümkün kılmak için hayati öneme sahiptir. DeSci, merkezi olmayan bilim, Web üç kullanarak bilimsel bilgiyi adil ve eşit bir şekilde finanse etmek, oluşturmak, gözden geçirmek, kredilendirmek, depolamak ve yaymak için kitlesel bir altyapı oluşturmayı amaçlayan bir harekettir. Bilimsel bilginin herkes tarafından erişilebilir olması ve bilimsel araştırma sürecinin şeffaf olması gerektiği fikrinden hareket eder. Merkezi olmayan bilim, finansman, bilimsel araçlar ve iletişim kanallarına erişimi merkezden uzaklaştırarak alışılagelmiş fikirlerin dışında yeniliklerin geliştirilebileceği bir ortam yaratıyor. Geleceğin blockchain teknolojileri sayesinde daha yaşanabilir olacağına inanıyoruz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.